Bugün 21 Haziran. Tarih boyunca bugün önemli olaylara sahne oldu. 1527'de Kanuni Sultan Süleyman, Avrupa seferinde Boğdan Prensliğini Osmanlı topraklarına kattı ve Avrupa'daki etkisini güçlendirdi. 1788'de Amerika Birleşik Devletleri Anayasası New Hampshire tarafından onaylandı ve ülkenin temelini attı. 1898'de Guam Adası, İspanya-Amerika Savaşı sırasında Amerika'nın kontrolüne geçti. 1948'de Ray Davies, The Kinks grubunu kurdu ve müzik dünyasında iz bıraktı. 1982'de Prens William doğdu ve dünya medyasının ilgisini çekti. 2004'te SpaceShipOne, özel sektörün ilk insanlı uzay yolculuğunu gerçekleştirdi ve ticari uzay çağını başlattı. 2021'de İran'da seçim kazanan İbrahim Reisi göreve başladı. Bugün geçmişteki bu olaylar geleceğimizi şekillendiriyor. Tarih bilmek, daha güçlü yarınlar inşa etmek demektir.